Günaydınlar. Şu anda büyük ihtimalle aşırı saçma ve dağınık bir tipim var ama yeni uyandım. Bugüne birazcık hızlı başlıyoruz. Hayatımda ne olup bitiyor hepsini anlatacağım bu videoda. Büyük ihtimalle iki üç günlük bir şey olabilir ama hep böyle diyorum, bir günlük oluyor falan. Bu sefer olmayacak. iki üç gün söz. Ee, bugün arkadaşım gelecek. Yani birlikte kahvaltı yapacağız. Sonra kahve içeceğiz. Sonra ders çalışmamız lazım. Ve iki sene önce Brighton'a geldiğimde host family ile kalmıştım ya. Bugün onları ziyarete gideceğim. O yüzden aşırı heyecanlı ve gerginim. Onlara bir şişe şarap aldım. Çünkü çok seviyorlardı şarap içmeyi. Bir de burada herkes birbirine alkol götürüyor. Ben de o yüzden uygun olur diye düşündüm. Bilmiyorum. Şimdi odamı toplayacağım. Minicik hemen bir cilt bakımı, dişimi falan fırçalayacağım. Klasik şeyler. Ondan sonra arkadaşım geliyor yolda. Sonra kahvaltı yapacağız. Tabii ki dedikodu time. Ondan sonra kahve. Çünkü moka pot aldım. Tafinat şuruplu aldık. Çok heyecanlıyım kahve için. Ondan sonra da zaten biraz muhabbet edip derse oturacağız. Sonra benim dörtte evden çıkmam lazım zaten. Daha duş alacağım vesaire. Böyle bugünü birlikte geçiriyoruz. Büyük ihtimalle yarın da birlikte geçiriyoruz. Çünkü bu hafta okulum yok. Bunların sebebini falan her şeyi anlatacağım videoda. Hadi başlayalım.
Şu an beni ne kadar iyi gördüğünüzden asla emin değilim ama gördüğünüz üzere hazırlandım ve dışarı çıkacağım. Arkadaşlarımla buluşacağım, bir tane pub'a gideceğiz ama orada hiçbir şey çekeceğimi sanmıyorum. Çünkü insanların gözüne kamera sokmak hiç hoş bir şey değil. Şöyle durayım bari, sanki daha iyi gözükeceğim. İnsanların gözüne kamera sokmak hoş bir şey değil. Mesela bugün kahvaltı yaparken veya ders çalışırken istemediler yani gözükmek. Ben de dedim okey, onların tercihi. Ve planlarımda birazcık değişiklik oldu. Eski ev sahibimi görmeye gitmedim. O haftaya ertelendi. Ben de o yüzden o kadar hazırlandım boşa gitmesin diye dışarı çıkmak istedim. Bir de bayağıdır çıkmak istiyordum. Ve bir tane mont göstereceğim size. Dün bunu Vintage Shop'tan aldım. Hikayesini duymaya hazır mısınız? Normalde elli beş pound'tu. Ve burada kazandığım için lütfen T L ile çarpmayın şu anda. elli beş pound'tu ve dedim ki pahalı yani. Hakikaten pahalıydı. Ben de o yüzden böyle hani şey diye düşündüm. kırk falan olsa alırım. Sonra yanında benim ev arkadaşlarımdan bir tanesi burada doğmuş büyümüş ama aslen Ürdünlü. Dedi ki bizim kültürlerimizde var işte pazarlık yapalım falan filan. O da iki tane ceket aldı ve ben bu ceketi Vintage Shop'tan elli beş yerine kırka aldım. Göstereceğim şimdi size. Uf, dizim acıdı. Ya o kadar tatlı ki gerçekten. Ya ben çok beğendim. Niye diyeceksiniz? Böyle benden önce birisinin giymiş olması ve bununla büyük ihtimalle bir sürü anı biriktirmiş olması falan benim hoşuma gidiyor yani. Bilerek oversize bu arada yani. Zaten beden seçeneği yok vintage shoplarda. Ya bakar mısınız? De çok tatlı değil mi? Bilmiyorum, ben çok beğendim ya. Böyle sanki saç rengimle ve ten rengimle çok güzel oldu. Bir de benim bir tane montum var ya, hep giyiyorum böyle işte. Insta'dan takip ediyorsanız net görmüşsünüzdür. O montla sürekli lise öğrencisi gibi takılıyordum. Hani geziye gidiyorum modundaydım. O yüzden buna sahip olduğum için şu an çok mutluyum. İçi de bayağı böyle kalın bir şey. Böyle şimdi dışarı çıkıyoruz. Yarın gerçekten söz artık. Hayatımda olan her şeyi detaylıca konuşacağız ama şimdilik hoşçakalın.
Şu an gerçekten ne olduğunu anlatsam güleceksiniz ama çok sinir bozucu. Tam on dakikadır konuşuyorum ve slow motion'da çekiyormuşum. Yani birazcık üzüldüm ama telefonu koyduğum yerden dolayı büyük ihtimalle elim kaydı yani telefonu yerleştirirken. Bir rulo havlunun üzerinde kalemliğin önünde duruyorsunuz şu anda. Umarım ben oradan gözüküyorumdur yani açıya bakmadım bile şu an ama. Neyse. Mutluyuz, kahve içiyoruz ve çok güzel kokuyor. Keşke gerçekten koku gönderme özelliği olsa artık. Neyse. Şimdi birazcık hayatımı anlatacağım size. Çünkü bayağıdır görüşmüyoruz. Yani Instagram'dan takip ediyorsanız görüyorsunuzdur demek isterdim ama orada da yani son bir haftadır falan aktifim. Onun dışında bir aydır sosyal medya hesaplarım ölüyor. Çünkü ben de çok yaşıyor gibi <laughs> değilim yani. Ee, işe başladım biliyorsunuz. Eğer son videoyu izlediyseniz zaten orada işte iş görüşmesine gittiğimi falan söylemiştim. Gideceğimi yani daha doğrusu. Ben o işe alındım. Şu anda Brighton'ın sanırım en büyük klubunda bartenderlık yapıyorum. Çok keyifli bir iş gerçekten ve insanlar o kadar kibar ki, yani sarhoşlardan bahsetmiyorum. Onları hiç bu videoya alet etmeyeceğim şu anda. İnsanlar o kadar kibar ki işte geldiklerinde ilk söylediği şey insanların hani hello, how you doing, how is your day going? Ondan sonra sipariş veriyorlar. Giderken sürekli thank you diyorlar. Bu çok güzel bir şey. Yani bir işi yapmak ve ben çok seviyorum yaptığım işi gerçekten. Ve insanların teşekkür etmesi, bu kadar kibar olması benim çok hoşuma gidiyor yani. Onun dışında iş keyifli yani. Hani minik sıkıntılar yaşadım ama o da atlatılabilecek şeyler. Selam, şu an dışarıdayım. İnş beni duyuyorsunuzdur bu arada. Saçma şeyler oldu. Açısı da çok kötü, farkındayım ama anlatıyorum şimdi. Ben evde konuşuyordum en son. Ve bir baktım slow motion'da çekiyormuş. Ondan sonra bir daha çektim. Bir baktım yine hafızam dolmuş, çekmemiş vesaire. Şu anda da çok yakın gibi hissediyorum ama dışarıdayım yani, neyse. Olmadı yani bir şekilde hiçbir şey anlatamadım size. Çok sinirliyim. Ama genel olarak şu an hayatımda her şey yolunda. İş yerinde her şey yolunda, okulda her şey yolunda vesaire. Bugün de dışarı çıktım işte, Duygu'yla vesaire falan buluştuk. Güzel yerleri gezdik, göreceksiniz zaten. Bu videodan sonra gezdiğimiz her yeri koyacağım. Bugün akşam çalışıyorum. Bugün akşam Speaking Club var. Speaking Club'la ilgili hiçbir şey koymam çünkü insanların e, safe hissettiği bir ortam ve onların internette paylaşılmasını doğru bulmuyorum şu an için, yani istemedikleri sürece. O yüzden şu an kahve içtik bu arada. Buradan eve gideceğim. Bir markete falan uğrayacağım. Ondan sonra Speaking Club, sonra evden çıkacağım. Hazırlanıp Duygu'ya gideceğim. Ders çalışacağız. Orada da birlikte oluruz büyük ihtimalle. Ondan sonra da işe geçeceğim zaten ve videoyu orada kapatırım diye düşünüyorum. Şimdi sizi görüntülere bırakıyorum.